Sana orada. Ölme.
Tamam.
Nice.
Çok iyi.
Nice bu kadar. Ne?
Bravo.
Bağırın lan biraz.
<laughs> Sola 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 kanka kanka ileri.
Sol sol ora değil, ora değil. Kankam gösteriyorsun, ora değil.
Ha?
Nere lan?
Ora değil.
<laughs> Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayız. Abonelerimizle birlikte Counter oynuyoruz. Keyif almaya çalışacağız, keyif vermeye çalışacağız. Umarım sizler de keyif alırsınız. Videoyu beğendiğiniz takdirde aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız efendim. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bir dostluk maçı yapıyoruz.
Hoş bulduk.
Evet abi.
Şöyle bir, ha gerçi hemen başlıyor. Ben odanızdan çıkıyorum, tamam mı?
Evet geldi.
Size keyifli oyunlar.
Tamam abi.
Ben smoke çektim.
P L'ye ve şey alıyor.
Ben zırh çektim.
Aynen Musab ikisinden de çek. Zırh çek, zırh çek. Kanka şimdi map'e dağılacağız.
Ne alıyoruz, ne alıyoruz? Bir dakika.
Ee, Gretel mi?
Smoke
B tarafına git.
Ne alıyoruz?
al, smoke al.
Ben mid'e smoke atacağım. Musab pick. Palas'a gidiyorsun. Selim rampa oynayacaksın. Default alacağız. Bir reaksiyon bekleyeceğiz. Sen P L'ye şuraya at smoke'unu.
Tamam tamam. Ses, ses yapmıyoruz değil mi Palas'ta?
Ben B'ye gidiyorum. Ben B'ye
Yo yo
Ses yapmayın.
gidiyorum.
yapma.
Ses yapmayın. Yine A'da beklemeye devam edin.
Short'ta ses var. Short'ta ses var.
Tamam güzel, daha iyi. Mid'i pick, mid'e bir bakacağım ben. Tamam mı? Mid'e short'a smoke atacağım. Sonra oynayacaksınız A'ya. A'da C T'yi almaya çalışın, tamam mı?
Ve hepsi açılmış.
Daha iyi bizim için, daha iyi.
B'de iki var. B'de iki var. Bir tane headshot yedi.
Abi şimdi A'ya oynayın abi. Yavaştan oynayın.
Short.
Abi Under'dan bağlanmaya çalışsana.
Tamam, bağlamaya çalışıyorum. Short var. Short bakıyor.
Nice.
Aldım onu. Aldım onu.
İkiye bak.
Bir kişi daha.
Dinkli.
Windows'un canı çok az. Windows'un canı çok az.
Bir tane bak. City. Helal.
Çok iyi.
Vuruyorum. Kalsana orada. Ölme.
Tamam. Bir
Helal.
Ölme, hayatta kal.
kişi kaldı. Hadi.
Jungle.
Tamam, tamam.
Tamam, hayatta kal sadece. Dinkli zaten o galiba. Öyle hatırlıyorum.
P L'ye rampaya koşabilirsin bu arada.
Geldi. Uy.
Direkt insta çık vur onu. Sağında.
Nerede, nerede? Buradan mı yedi?
Sağım.
Sağında jungle'da evet. Kral bir canı var, onu yapma.
Anti. Anti.
Bir canı olmaması lazım.
Anti anti anti.
Sadece ben çatıştım onunla ya.
Bombayı bana ver abi. Mid'e atacağım, sen gidese kadar düşer zaten o. Sen vur.
Under.
Under mı? Under var bak.
Under under under. Evet.
Info, info geldi.
Bakıyorum.
Under agro. Under vurmamız lazım abi.
Çıkamadım.
Tam geliyor.
Vurun onu. Vurun onu. Helal.
Nice Selim. Short var büyük ihtimalle.
Helal.
Jungle var hala. Selim şurada.
Rotate yap, rotate, rotate.
Gördün mü onu? Var mı orada?
A rampaya bakacağım Selim. Kal burada.
Tamam.
Musab, Palas'a gitsene Musab.
Short'ta bir var.
Tamam sıkıntı yok. Palas'a git Musab.
Ben Musab'la bir oynuyorum o zaman. Palas'a.
Tamam, o sıkıntı yok.
Yo pardon, ben Mojo ile gideyim. Mojo tek. Bonbon'da.
Window var. Window var.
Önemli değil. Selim ne durumdasın? Info versene bana.
Window çıkıyor giriyor.
Tamam.
Ben de short yakın.
Short da var. yedi ding short. otuz can short. Şey, window otuz can window.
Vuracağım onu.
Son anda gördüm. Pusmuş oraya.
Ah.
Nice.
Window var.
Window mu?
City.
City, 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 city.
City.
City var, City var.
City ve jungle. City ve jungle.
Çok iyi.
Nice. Jungle oyuncusu. Gördün.
Burada burada.
Öldür onu.
Nice.
Çok iyi.
Nice bu kadar. Ne?
Bravo.
Bağırın lan biraz.
<laughs> Tamam.
B F'se gidin. Ses yapmayın. İki tane bir de flash atacağım. Gelmesinler diye. Under dikkat.
Under push'u bekliyorum ben.
Under push'a bak. Diğerleri yaklaşsın hepsi. Atacağım ben Mustafa. Yakın oynasın.
Mid rushlıyor galiba.
Flash'ını ver bana. Bir tanesini bana ver. Evet, midraşladı, midraşladı, midraşladı.
Under öldü.
Vuralım bunu. Bunu vuralım. Bekle. Vuralım bunu.
Az geri gel kanka. Aynen.
Çok iyi, çok.
Biz B'den yürüdük.
Devam.
Yürü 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 yürü. İki kişi kaldı, yürü.
Hep. Yo, hepsi yok. Tamam, hepsi yok.
Yürü abi.
Temiz görünüyor.
Nice.
Tamam.
Kur kanka.
Geliyorum.
Deniz. Heh.
Buradayım, burada. Mutfaktayım. Kitchen.
Nice Selim. Selim keleşin mi var?
Window.
Verme o keleşi.
Evet.
Musab hepsi al. Saydı çeklediniz mi?
Oo şeyde. Kapı önü. Mutfak önü. Mojo sağında.
Okey.
Tam sağ, tam sağ, tam sağ.
Under'a girdi. Under. Under.
Oradaydı.
Under'a mı girdi?
Evet.
Oha, oraya mı atladı?
B hepsi gitti.
T V koşsana. Hala under'da.
Under'dan gidiyorum.
Devam. Ne seviyor?
Aynen ben.
Attıktan sonra e, şeye, e, Connector'a ve short'a cross koyun abi.
Tamam.
Ondan sonra top con atalım.
Hata yapacaklar genelde.
Top con atalım. Short gidelim.
Aynen, çok mantıklı mantıklı. Atılı flash'ınızı oynayın.
Çıkmadı window. Top con'u hatır, hatırladığım kadarıyla yo hatırlamıyorum top con'u.
Topcon Smoke nerede? Atın abi Topcon Smoke. Tamam. Güzel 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 devam.
Neyse ben buradan e, e, attık.
Devam.
Canı az, sola yakın. Window'a sol, kitchen'a yakın, kitchen'a yakın.
H S yedim. Bench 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 bench.
Önde önde önde. Aldım, aldım, yürü.
Helal.
Yeşil gel kur abi.
Under gelme ihtimali yüksek.
Short. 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 Hepsi dikkat. Aldım ben şeyi. Bakmayın buraya.
Bomba gelirse vallahi düşerim.
Short'a peekleme sakın mavi. Short'a sakın peekleme.
Hı hı, tamam.
Nice. Bir tane daha.
Bir daha var short.
Tamam. Bomba atarsa ama düşerim. on canım var.
Bir tane kitchen var.
Biri burada. Çok iyisin be.
Sadece hayatta kal, tamam mı? Bak sadece hayatta kal.
Nice.
Bu kadar.
Aa.
Bu kadar. Bravo. Helal.
Selim sadece tek başına Palace oynayacak. Ben mid'i fakeleyeceğim. B'ye bakacağım. Size oynayın dediğimde oynayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Şeyi Selim default atarsınız jungle smoke'unu, tamam mı?
Default jungle'ı bilen var mı?
elli atın.
Geldi Palas'ta yakın.
Ben bilmiyorum.
Ya yaklaştıktan sonra at, sıkıntı yok.
Tamam ben atarım. Helal. Palas açıldı öldü.
Nice. Devam devam.
Oynadık oynadık oynadık.
A tek şu an. Tek A.
Son, son var son.
Stairs.
Nice. Devam.
Helalsiniz be abi.
A boş. Last, last B oyuncusu galiba. B
Konektör.
Benim canım on. Full safe.
Top mid'de. Şu an chair. Short.
Kaçıyorum.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Kaçın abi, gidin. Kaçın.
Connector'da.
Vur bıçağı kanka.
T Selim T V çıkabilir.
Yok çıkmamış.
Bir canı yok kanka.
Oğlum bir canı var lan.
Bir canı yok. Kanban çıktı adamdan.
Ya, Smoke'u buraya bırakacağım, alırsın.
A'yı alacağımız zaman A'yı tam bir tanesini A'yı alacağımız zaman C T kontrolü çok önemli, tamam mı?
Tamam. C T bilen var mı? C T Smoke.
Ya şuradan biliyorum ben de.
Ben ben biliyorum da.
Tamam abi sen C T Smoke'a geç.
Gerek yok. Gerek yok.
Jungle'a geçtim ben.
C T'ye gerek yok. Gerek yok C T smoke'una.
Tamam. Tamam.
Gerek yok.
Tamam.
Smoke hazır.
Ses verdi.
Palas yakın.
Palas ses verdi.
Oyna. Atılı flash. Devam.
Çok iyi. Çok iyisin.
Attım jungle'ı.
Ben kör oldum.
Smoke attım bir tane.
Stairs var. Stairs fail. Stairs fail.
Körüm.
Bir daha konnektörde. Canı az.
Allah seni kahretsin.
Arkadaşlar durun. Yanlış yap.
Stairs, stairs, stairs.
Tam.
City var. City var. City var.
Selim Stairs'ta. İkisi de orada. O da orada. O da orada.
bir ve bir.
Salonda sol sol.
Bravo.
Nice.
Nice be.
A K M alsana abi. Aldık da alırsın.
Sorun yok.
Ben smoke'u smoke'u sana bırakıyorum Mojo.
Video oynayalım hadi gel.
Tamam bir de çıkayım.
Video oynayacağız abi. Gel dağılma. Gene short oynayacağız, tamam mı? Short bitireceğiz.
A W P.
Aman aman.
Yedi biraz.
A W P bak. Bizde A W P oynayan var mı beyler?
Abi oynayacağım.
Henüz yok.
Tamam, A P bence şimdi bana geçecek.
Oo, ucundan görüyor. Ucundan
Oradan
Oh, short,
görüyor.
vursan.
short, short. Short'ta.
Vay amına.
Vay amına.
Bir tane var bu arada.
Gördüm. Connector kaldı. Oh, beşe iki.
E, hepsi şey, under, under, under da bir tanesi.
Under'a indi bir.
Gördüm.
Ah be.
Oğlum kafa yedin lan. İkinci mermiyi nasıl yemedin? Biri low.
Helal bıç.
Atlayacaklar üstüne. Dikkat et.
Atlamayacaklar. Bilmiyorlar ki. <laughs> Molly'e bak.
Connector atladı bile üstüne. Aha atlamadı. Nice. Birinin canı yok. Hala.
Al, yayını kapatsam ayıp olmaz değil mi? F P S bence. Tamam, okey.
Smoke bıraktım buraya.
Daha default alsanız abi, bak default dediğim zaman herkes bir yere gidiyor. Takım arkadaşınızla birlikte gitmeyin bir yere.
Tamam, ben B'ye gittim.
Hoca bomba sende. Dikkat et.
Short'ta bir var.
Palas'ı yaktılar.
Short ses var.
Under Palace'tan yaktı buraya ama.
Bir tane B apps var.
Mojo bir düşür be. Bir tane düşür. Connector oynayayım mı?
Hayır hayır bekle. Onu vuracağım.
Hadi. Onu vur yeter. Bomba sende, o yüzden gitmiyorum. Sana bir şey olursa.
Short ses.
Nice.
Helalsin.
Chill chill chill, devam etme, chill.
Aynen.
Rotasyon bekliyorum. Gördün mü? Short gitti bile.
Tamam.
A, büyük ihtimalle City ya da Jungle var birer tane. Geliyoruz A'ya.
C T'yi görmedim.
Short oyuncusu öldü. Okey, geliyorum. Shift kal biraz.
Semih yavaştan dönüyoruz A'ya.
Under Palace dikkat.
Yapma be.
Of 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 of.
Al o trade'i be.
A düştü. Dikkatli gir.
P Jungle'da uzak. Jungle'da uzak. C T görmedim. Geldi stairs.
Bir bombam var. Bir bombam var. Sal beni önden.
Bekle, Sema vuracak stairs'ı. Bekle. Sema vuracak.
Tamam yavaş oynayalım.
Bura nerede?
Semih bekliyoruz. Stairs'ta.
Nerede?
Nice.
Kur. Mojo kur. Giriyorum. Girdim oraya. Burada tamam.
Jungle geldi.
City gitti City.
Hayır ya, geçti delikten.
Burada burada.
Tamam
Bura nere?
Geri geldi.
tamam işte. Jungle'da.
Jungle.
Ee, jungle'da.
Döndü mü lan?
Aman.
Zamanı yok.
Yaptım bu işi. Yaptın bu işi, sakin.
Biraz az.
Ölme yeter.
Helal.
Hala.
Bu kadar.
Aynı default abi.
Olsun, yerdeki smoke'u da çaldım.
Ben asist kralıyım bu arada.
Abisi var lan gene onun.
Bomba nerede? Oha bomba yok.
Dursun, sıkıntı yok. Dursun orada.
Short var.
Test A P mi? Ben vururum onu buradan.
Short var.
Under Palace.
Short açık sanki.
Rampa oyuncusu var Selim.
A P öldü.
Rampa pushladı.
Short.
Bombayı bilmiyor o.
Tamam.
Short öldü.
Short aç. Short öldü.
Alacağım ben. Alacağım ben, sıkıntı yok.
B'den bir ses daha var. B'den bir ses daha var.
B şu an tek bu arada. Selim ne durumdasın?
Ya hem Palace'a yakın geldi hem de
Yapma be.
Ben
Ee, iki tane A var. Biri stairs, konektör kapıya yakın. Solda.
Helal. A P diğeri.
burada mı?
Oradaydı en son. Tamam, öldü.
Nice.
Helalsiniz be.
Yas B oyuncusu.
Sonuncusu B last.
T T
Aa, City'ye gelmiş.
C T'de adam amına koyayım.
City'ye gelmiş. A W P'si var.
Görür.
Görür.
Kelle çekemeyeceğiz ya.
Ya Moja bir dört tane tek atsak alırız ya.
Alayım at atayım senin için.
<laughs>
Ben de rampadan bir tane atacağım.
Midi birini attım kanka ben.
Bu bir. Bu bir. Short'ta bir var.
Geliyor.
Oha.
Short var mı? Ne duydun mu short'u nasıl?
Short var. A W P'li. Şeye yakın ama B'ye yakın.
A W P'li.
Aynen.
Şş, yakın. Üf.
A bir
Aldım. Beyler geliyorum, bomba bende. Silah kaptım.
Adamla B'ye rotation verdi. Selim.
Ben beş canım. Hayır ya, beni biliyorlar.
Info.
Bir tanesi döndü.
Ben B'ye bastım, geri çıktım A'ya.
Bir jungle, bir A. Konektör. Konektör öldü
Tamam.
Selim bir tanesi jungle büyük ihtimal.
herhalde.
Dikkat etsene.
Kanka base'ten dönüyorum. elli sekiz saniyem var. A oynayacağım. Palas temiz mi?
Palas git, palas git, palas git.
Bilmiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ben onu yönlendireceğim Selim.
C T'ye geçtim ben.
Sen keyfine bak Selim.
Durmayacağım. kırk beş saniyem var.
Abi vallahi ben de C T'ye geçtim.
Direkt sa sa sorun yok. Direkt side'a git, kur. Seni görmeyecek. City'ye kuracak. Selim. Ona göre oyna. Oğlum nereye gidiyorsun? Ora değil. Sol sol ora değil.
Sola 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 kanka kanka ileri.
Ora değil. Kankam gösteriyorsun, ora değil.
Ha?
Nere lan
Ora değil. Oraya kur.
<laughs>
nere?
Oraya kur.
Oraya oraya kur kanka.
Oraya kur.
<laughs> Orada değil diyor.
Şeye City'ye
Dur abi. Dur.
Bakma artık şeye. Selim oyun sende. Pikleme pikleme. Tam orada dur.
bir stairs, bir konektör.
Orada dur.
Oğlum dur, heyecan yapma. Sakin ol.
Bekle abi.
Rampada diğeri.
Kaçamadım o köşeye.
Kanka şu an jungle'ın altına yakın. Fake attı.
Atmamış olabilir.
Helal be.
Helal.
Aynı setup.
Oluyor öyle şeyler be.
Oo çok iyiydi valla.
Aynı setup mı?
Abi zırhsız A P falan çekiyorlar. Bunlar lazım.
Oğlum Eko round'u aldık lan az önce.
Evet. Dedim abi Deagle'la tek atarsak biter oyun.
Ca- Under dikkat.
Can, şey rampa yakın.
Semih bak aynısını oynayacak o adam sana.
Nice. Nice. A'ya devam, A'ya devam, A'ya devam.
Oo sen ne yap?
A devam, A devam, A devam, A devam.
Oy ne yapıyorsunuz lan?
Under girdi arkan. Semih.
Değil orası.
Ladder'da, ladder'da.
Bomba sende Selim, vursana.
Vuruyorum vuruyorum.
Ace al. B'ye döndü o.
Ladder, ladder. Ladder da oğlum, ladder da abi nereye gidiyorsun?
Ladder mı?
Ladder da adam.
Kanka B
Default, default.
Görüyor musun?
Aynı, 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 aynı. Hiç bozmayın. Aynı setup. Aynı setup.
bu arkada kaldı bu arada.
My bad, my bad.
Palace dead.
Bir tane connector oyuncusu A W P. Selim bence devam etme. Kon sana bakıyor şu an. İki var. İki connector var. B oynasanız abi.
Ben döndüm. B oynasanıza. Okey.
iki A P'ymiş Connector.
Nice.
Bir tane daha var abi orada. Aynı yerde bir A P daha var.
Mustafa bir tane daha var.
Yavaş yavaş.
Değil mi? Koş koş.
Başka.
Verdim be Semih.
B tektir bu arada.
Gel bir geri çekil. Şey verdiler.
Oynamayak mı burayı?
Info verdiler.
Info verdik de.
Burası info aldı ben.
Ya siz ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz?
Adamlardan korkmayın abi.
Bu kadar bak.
Evet ya.
Lan.
Özgüvenli oynayın. Bir tane hepsi geliyor.
Short geliyor, short.
Bak full utilit'in var. Şey. P L P L'ye. Short. Short solun geliyor. Bekle.
Bir short,
Bekle.
Dur lan sakin.
bir kitchen.
Böyle dur. Böyle dur. Böyle dur. Bekle böyle dur.
Oğlum sakin ol.
Kanka bir sakin.
Tamam.
Ben görüyorum adamı.
Kal orada. Kal.
Aynen aynen öyle yapıyorum ben onu.
Heh.
Selim.
Ben Ticket'ta oynuyorum bugün.
Selim sen e, şey ticket oyna.
Şey retake'ini atarız alsaydı.
Aynen aynen.
Rampa çıkmadı. Beraş dikkat.
B'de ses. Geldiler B.
At yanıcıyı.
Evet.
Dönecekler ki.
Dönmediler. Flash attılar.
Dönecekler o yanıcıya dönecekler. Gel.
Oynadı.
Ne oynuyor?
Arkalarındayım.
Yardım.
Geldik. Bu kadar. Elinize kolunuza sağlık.
Geldin. Araba.
Kar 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 karda karda.
Vur bıçağı, vur bıçağı.
Bu kadar.
Pardon pardon.
Evet, tamam.
Rampaya senden bir tane flash isteyebilirim, tamam mı? Late.
Tamam. Tamamdır.
Rampayı bir alayım, kona döneceğim zaten.
Insta çıkana bakıyorum.
Tamam okey. Var mı flash'ın?
Var.
Atsana.
Attım.
Seni oradan mı oynadın sen?
Zorluyor beni.
Güzel flash kanka, eyvallah.
Mid var bir tane.
Bir tane mid var.
Palas garanti.
Short'a, short'a yakınım.
Palas yüzde yüz.
Palas'a smoke attım. Bekliyorum şu an onu.
Mid'e bakacağım ticket üstünden.
Deniz B sende.
Tamam sen dön ticket'a. Ticket'a bak. Ticket'a bak.
Evet.
Haydi.
Evet duruyorum. Ama A.
Connect, konektör, konektör.
Konektör geldi kanka yakın.
Oynuyorum A'ya.
Bakıyorum. Bakıyorum gelemez.
Selim rampaya dikkat et. Açım kötü.
Tamam rampaya da bakıyorum. Kona da bakıyorum.
Yalnız jungle çıkabilir ha.
otuz can mid. Öldü.
Nice.
Var bir daha var midde.
Short'ta bir var.
Selim şu an rampaya dikkat et. Selim şu an rampaya dikkat et.
Ay ticket'tan indim ben. Rampaya bakıyorum sadece. C T sızmış olabilir Deagle'da, ona bakıyorum. Hayır.
Connector galiba ad- adım sesi aldım.
Hapç. Hapçı. Hapçı. Rampa.
Altımızda adam yok mu ya?
Hayır.
Bomba bizim.
Nice. Abi res var. Musab. A'ya gelsene benimle.
Attım. Ya.
A Palas'a bakman yeterli şu an. Okey.
Mid çıktı kalabalık.
B'de ses yok.
Gel hiç fightlama gel. Fightlama gel. Short oynayacaklar büyük ihtimalle. Ben kondayım şu an.
B ses yok.
Girdi, short girdi.
Short.
Dikkat edin. Selim rotation atsana. B'ye rotate atsana.
Aa ladder çıktı. Ladder çıktı.
Gördüm gördüm. Ladder'ı gördüm. Ladder'ı gördüm.
Bench'e geçiyorum.
Hala yok burası.
Short oynayamaz ya bu arada smoke'lu.
Oynaya sıkıştı orada.
Ah jungle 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 jungle.
Ladder.
Oha A mı döndü?
Tamam gelme abi gelme.
Oyna oyna oyna.
Gelme.
Emin misin? Düştü oğlum bizim A.
Eminim.
Yok Ghost ediyor.
Oyun oyun A diyorum lan.
Dur. Jungle'da. Jungle'da abi hemen solun.
Geldi ha.
Hemen solun. Abi bir tane daha.
Oo, güzel. Güzel.
Abi default kurdu.
Ah.
A'ya oynasın tamam. Gelin abi B'ye. Musab Musab Musab.
Musab gel Musab. Musab gel.
Kırma kırma burayı.
Kırma kırma.
Burayı kır abi, orayı kırma demedi.
Rampa. Tek rampa. Oo bir tane de palas.
A oyuna dön dön Semih.
A oynuyor, A oynuyor abi.
A oynuyor.
Lambert de A'da.
Moşon'un yanına gidiyor.
Gel gel.
Çok iyi
Hacı
Mid gelmiş.
Moşon.
konektör var.
Kalmadı.
Mojo üç canı var. Bırak yemle beni. Bırak yemle beni.
Ah vuramadım ya. Neyse olur.
Ne koyduk ya?
Windows'dayım ben. Musab, e, A sende. Selim'le A oynuyor.
Tamam.
Abi Under Palace'dayım A'da.
Palas ben de tamam.
Insta, insta smokladım şeyi.
B dikkat.
B ses yok.
Semih. Terste, short'ta ses yok. B'ye bir bak.
Short smoke geldi. Sıkıntı yok.
A smoke.
A geldi A.
Dönelim mi? Dönüyorum.
Henüz değil, henüz değil.
Oğlum oyun A işte. Dönüyorum ha. A.
Bombayı görmedik. Bombayı görmedik.
Palas bomba. Bomba palas.
Tamam geldik.
Hop. Aa şeyde.
Jungle'da.
Nerede?
Jungle'da.
Jungle last.
Jungle'da.
Jungle jungle.
Jungle jungle.
Canım yok.
Tamam, sen kal Mus. Musab dur.
Bomba palas düştü diye gördüm arkadaşlar. Bakacağım şimdi, çekileceğim.
Full safe oynuyorum, otuz can.
City gelmiş la.
Mojo da o ya.
Canlar biraz az. Dikkatli oynayın. Semih sende.
Gösterme Mojo.
Ha, bomba bende.
Tek tek, tek tek avlamasın size.
Bomba bende, bomba bende.
Oynamayın.
Girdi.
Bombası yok adamın. Rahat ol. Çok iyi.
Helal. Helal.
<laughs>
<laughs>
Hadi aynı setup. Fokus.
Stairs'tayım abi bu sefer. Mustafa abi.
Semih iki kere B geldiler. Daha da gelmediler la.
Misledim ya.
Kesin B oyun.
Ses yok.
Mide, mide flash var mı?
Var.
Var.
Atsana.
Attım.
Ama under geldi.
Aha.
My bad. Under. Window çıkıyor.
Palas.
B B B ses var.
Palace çıktı. Helal abi.
Sen mi attın o flash'ı B'de Semih?
Hayır o attı, o attı, ben atmadım.
Hı.
Chair var, chair var.
Abi
O geldi abi.
Short yakın.
Ladder var.
Ah kaçamadım. Duydum duydum da. Ladder.
B oynayacaklar net.
Bir tane chair var.
Musab. Şehirdekini vurursan oyunu aldın. Yapma.
Ah.
Şimdi daha döndürürler.
Gördü. Sıçtık. Yok zorlayacak burayı. Sıkıştım biliyorum. Dedim sana.
Musab diye ve diğerleri siz e, B tutun. Ben Windows'dan bir açılacağım.
B'ye gidiyorum değil mi?
Aynen aynen. Mid var. Short geçecek. Short geçti. Selim hayatta kalsana. Short oynadı.
Palas.
Selim hayatta kalırsan alacağım bu roundu.
A W P var short'ta.
Öldü. A rampa, A site giren.
Ladder.
Ladder çıktı.
Yani short var.
Stairs gelmiş.
Bir tane daha window öldü.
Jungle, jungle, jungle.
İkisi de jungle oyuncusu.
Ha, Deniz, Deniz şunu alsana.
Short'a döndü herhalde. Geldi. Yo, under mı?
Canım yok kanka.
Hala jungle. Hala jungle'da.
Kalsana da B'de, ben A'ya gidiyorum.
Bir tane under gitti bu arada.
Ama olsa var ya.
Under olamaz abi.
Var mı bir bomban?
Yok.
Bomba window'daydı. B'de kalmaya devam edin.
Geldi oğlum işte.
E, B Apps. Bir jungle bir B Apps.
B hep mi?
Evet evet evet.
Hepsi.
Bir jungle bir B Apps. B Apps geldi.
Bomba bomba draw.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Hepsini.
yirmi saniye.
Süre yok, süre yok.
Geldiler B geldiler.
Deniz buraya yaklaş.
Geldim.
Mojo çıktı zaten.
Zamanları yok. Kuranı vur yeter. Kuramaz kuramaz kuramaz.
Nice.
Nice bu kadar.
Ne çok silah değişti lan, ne oluyor?
Oyna oyna.
Hadi burada bitti mi maç hadi.
B dikkat.
B.
Agresif alıyorum rampayı bir.
Under öldü. Oyun B gibi.
A rampa aldım agresif. A rampa boş.
Daha iyi.
A rampa boş.
Under dikkat edin de.
E, smoke yedim.
E, e, şeyi duydum. T V'yi duydum. Nice. Öldü T V.
Oo, A rampa açıldım ya. Yok burada. Palas olabilir. Palas dikkat.
Palas olabilir kanka. Palas olabilir çünkü e, Hepsinden şeye koşuyordu. A'ya koşuyordu çünkü.
Bence B F'de bir daha olabilir ya.
Bomba bende.
Bence de be.
Bomba bende.
Hı, tamam.
Bomba bende.
Evet.
Burada adam ya.
Palas'tan, Palas'tan A girmiş.
Jungle, jungle.
Bir on dakika mola istiyorlar.
Oy, konektör.
Deniz son adam kanka.
Bu evde.
Vuracağım onu.
Hı hı.
Nice.
Kankalar on dakika mola istiyorlar. Ellerinize sağlık. bir sıfır öndeyiz.
G G.
Tamam, on dakika molayı kim istiyor?
Tamam, V S mi atıyorsunuz ha?
Ha beş ve beş atıyor Emirhan.
İyi.
Sen ne yapıyorsun aga?
Ben ben bir Steam odalarına ge- geçiyorum.
Yeni geldim eve. Bir kaç sıkıntı vardı bilgisayarda, onu çözdüm ya.
Allah Allah ne sıkıntısı var lan.
Ya Windows onun sürüm farkı var ya, bu yeni sürüm çıkmış bir
Alo.
Ha.
tane.
Alper'cim.
Elinize sağlık abi.
Kardeşim elinize sağlık, vallahi güzel oyundu.
Hmm, güzeldi ya.
Efendim videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Baş baş.